Yusuf Yıldız diyor, dinde Tanrı'nın sonsuz adaletli olduğu söyleniyor. Sence bir insanın sonlu bir hayatta kalıp sonsuz bir ceza çekmesi adalet kavramına ters düşmez mi? Düşer. Evet. Yani sen bu dünyada ne kadar çok kötülük yapabilirsin ki karşılığında sonsuza kadar akıl almaz bir işkenceyle karşılaşacaksın. Ben bu dünyada maksimum ne yapabiliyorum? Tecavüz edebiliyorum, öldürebiliyorum. E, tecavüz ettin, beş milyon yıl boyunca aralıksız tecavüz etmiyorsun. Öldürdüm, beş milyon yıl boyunca aralıksız öldüremiyorum. İşkence yaptım, e, belli bir yerden sonra karşındaki ya bayılır ya ölür. Yani yapabileceğim en büyük kötülük zaten öldürmek maksimum ve acılı öldürmek. Hukuken de verebileceğimiz en büyük ceza ya müebbet ya idam bir noktaya kadar. İnsani bir suç işlendiği için insani bir ceza veriyorsun. Sonlu bir dünyada, sonlu bir eylemde bulunulduğu için sonlu bir karşılık alıyor. Ama cennete, cehenneme baktığın zaman lan sen Hitler bile olsan, Cengiz Han bile olsan, milyonlarca kişiyi bile öldürmüş olsan sonsuza kadar yanmaktan bahsediyoruz. Sonsuzluk deyip geçmeyin. Yani sonu yok. <laughs> Nasıl anlatayım? Sonu yok ve öyle ayrıntılı bir işkenceden bahsediliyor ki topuklarından kızgın kancalar geçiririz, işte zehir zakkumlar içiririz, derin yandıkça yeniden yaratırız. Yani öldüm bilincimi kaybettim yok. Sonsuza kadar yanıyorsun. Asla bitmiyor. Hani yandım kül oldum bir süre sonra hissetmeyeceğim de yok. Hep hissediyorsun ve çakmak ateşiyle yakmıyorlar seni yani. Öyle katmanlar, öyle işkenceler var ki zebaniler var, kuyular var, mızrak sokmalar var. Cehennemdeki en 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 hafif azabın şu olduğu söyleniyor kaynaklarda. Senin topuğuna az bir şey alev veriyorlar. Topuğuna verilen alevle beynin kaynıyor. Fokur fokur oluyor o derece. En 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 böyle merhametli olanı bu. Ve sen bir insana bu dünyada bilmem kime ne yaptı diye sonsuza kadar bunun kat be kat ağrını veriyorsun. Kimse bunu hak etmez ya. Ben bir insan olduğum için bana bir haksızlık yapıldığında, bir kötülük yapıldığında karşılığının verilmesini isterim. Hatta imkanım olsa birisi benim bir yakınımı öldürdüyse ben de onu öldürmek isterim yani. Hapse girsin yirmi yıl yatsın istemem. İdam edilsin isterim. Hatta ben öldüreyim isterim. Ama ben insanım. Ben kindarım. Ben sonsuz bir zekaya sahip değilim. Duygularım var. Nefsim var. Kendimce hassasiyetlerim var ve intikam almak isterim. Zayıf bir varlığım yani. Sonsuz merhametli olamam, affedemem. Benim adalet anlayışım kısıtlı. Kısasa kısas gibi. Yani ki İslam'da da böyledir. Hammurabi'de falan da böyledir. İslam'dan iki bin sene önce bile genellikle yasalar böyleydi. Bugün de çoğunlukla böyledir. Suçluyu tedavi etmeye, rehabilite etmeye, topluma kazandırmaya dayalı cezalar hariç. Dünyanın birçok bölgesinde idam devam ediyor. Ama Tanrı böyle bir varlık değil ki. Gerçi el müntekim gibi, intikam alır gibi sıfatları var ama Tanrı bu. Allah bu yani. Sonsuz merhametliydi, her şeyi biliyordu, her şeyi görüyordu. Zamandan münezzehti, varlıktan münezzehti. İnsan gibi düşünmemeli, insan gibi davranmamalı, insan gibi kin gütmemeli, insan gibi kendi kendine böyle kızmamalı, köpürmemeli. Bunun karşılığında verilen ödül de bence çok mantıklı değil. Ben bu dünyada ne kadar iyilik yaparsam yapayım, ulan sonsuza kadar cennet ya.
Bak, sonsuza kadar zevk alınabilir mi? Sonsuza kadar ne kadar çok zevk yaşarsak yaşayalım, bıkmaz mıyız acaba? Bir yerden sonra o da normal gelmez mi? Bunları sormaya gerek yok. Orada bizim duygularımızla oynanacak, karakterimizle oynanacak, kişiliğimizle, geçmişimizle oynanacak, her şeyimizle oynayacaklar. Biz olmayacağız zaten. Din böyle söylüyor en azından. Ama oraya giden ne olursa olsun benim bir versiyonum, bir kopyam, farklı bir türüm, neyimse artık bu insani zayıflıklara, zaaflara sahip olmayan mükemmel bir versiyonum cennete gitti diyelim. Abi şimdi hangi kaynağın cenneti? İslam'dan bahsediyorsak Kur'an'a göre mi konuşacağız? Hadislere göre mi konuşacağız? Gerçi Kur'an'a göre bile ergenliğe yeni girmiş, göğüsleri tomurcuklanmış kızlar veriyorlar bana. Sonsuza kadar seks. Hadislere bakarsak yetmiş bin tane hizmetçi. Bu dünyadaki bütün kadınlardan daha güzel, bütün kadınlardan daha güzel kokan ve ne kadar çok seks yaparsan yap her seferinde bakire kalan. Bu niye önemli bilmiyorum. Seksten sonra bakire kalmaya devam etmesi ne anlama geliyor yani? Niye daha zevkli olsun onu bilmiyorum ama anormal bir genel ev gibi affedersiniz. Sonsuza kadar seks ya, sonsuza kadar şarap, asla yorulmuyorsun, asla terlemiyorsun, asla ereksiyonun durmuyor, asla doymuyorsun. Abi ne bu? Çok ilkel değil mi lan? Hiç entelektüel bir cennete benzemiyor yani. Hiç böyle aklı başında zeki veya ahlaklı ya da böyle şeylere doymuş, abazan olmayan bir insana hitap etmiyor. Gerçi cennet sen ne istiyorsan odur mantıken. Ben istemiyorum deyip başka bir şey de alabilirsin ama yine de acayip hani böyle aktarılması. Yalnızca seks ve alkol. Bununla mı cezbediyorsun insanları? Ve cezbettin diyelim. Allah cenneti yarattı. Cennete bu dünyadaki en mazlum, en masum, en mağdur, sabah akşam ibadet eden, evliya gibi böyle hiç zararsız görünen emmiler gitti. Dede gitti cennete. Dedeyi orada bir görüyorsun Johnny Sins gibi anasını satayım. O dede bu dede değil. Buradaki adam öyle bir adam değildi. Buradaki adam tam tersi, öyle olmadığı için cennetlikti. Ama orada Pornhub gibi. Enteresan yani, bilmiyorum. Yani oraya giden şahıs, oraya giden karakter buradaki karakter değil arkadaşlar. Sen Ahmet, Mehmet bu kişi olarak gitmiyorsun. Çünkü sen şu anda bazı düşüncelere sahipsin, bir felsefeye sahipsin, sevdiğin sevmediğin şeyler var, kıskandığın şeyler var, rahatsız olduğun şeyler var, kendince bir ahlak anlayışın var, iyi kötü anlayışın var. Orada öyle bir insan olmayacaksın sen. En yakın arkadaşın, evladın, annen, baban cehennemde azap çekerken, paramparça olurken umrunda olmayacak. Seks yapacaksın sabah akşam. Mesela diyelim ki sen bir kadınsın, kocan sabah akşam başkalarıyla seks yaparken sen bundan rahatsız olmayacaksın. Yani ne işi var lan kocamın bunlarla demeyeceksin. Kıskanmayacaksın çünkü. Ama kadınların en meşhur özelliği kıskanmaları değil mi zaten? Özel olmak istemeleri, birinci olmak istemeleri, kıyaslanmamaları başka bir şeyle. Başka bir kadının onlara tercih edilmemesi. Cennet böyle bir yer değil. Ve kadınlara verilen bir nuri falan da yok, bilmiyorum. Gerçi Ali, Ali'ye, Fikri, Fikriye. Ye koyduğun zaman genelde kadın oluyor. Şimdi huri diyorsa, huriye değilse acaba erkek mi veriyor diye de bir sormak lazım. Ben şahsen yetmiş bin erkek istemiyorum. Almayayım, niyetliyim, sağ ol. Huriye versin.
Alpi otuz dört. İyi yayınlar abi. Bir tanrının kendisine tapınılmasını istemesi çok garip geliyor. Çok insancıl bir ihtiyaç gibi geliyor. Evet. Yani hep ilkel mitolojilerde yok muydu bu? Tanrılar kurban istiyor. Hemen gideyim kızımı kurban edeyim. Gerçi kutsal kitaplarda da oğlunu kurban ediyor bir adam. <laughs> Adını vermeyeyim. Siz biliyorsunuz kim olduğunu. Yani ilkel evet. Ben yarattıysam bana tapın kardeşim. Ben buradayım. Beni bilin. Ben isterdim. Ben bir şey yarattıysam ulan ben yarattım piç biraz saygı göster derdim. İnsan çocuğunun bile ona tapmasını istiyor bir noktaya kadar. Veya bir yerde patronsan elemanının saygı göstermesini istiyorsun. Komutansan askerin sana boyun eğmesini istiyorsun. Ama biz insanız. Kibrimiz var, egomuz var, şımarıklığımız var, ihtiyaçlarımız var, God kompleksimiz var. Tanrı niye böyle? Ben sizi yalnızca bana kulluk edin diye yarattım. Yaratmayaydın keşke ya. Bu arada az önceki suç muhabbetine ekleme yapayım. Şöyle diyor millet. Ya sen bir insanı öldürüyorsun, tak bir saniye sıktın bitti. Bunun karşılığında ama yirmi yıl hapiste yatıyorsun. Demek ki suçu işlemek çok kısa ve kolay ama cezası uzun ve meşakkatli. Bu yüzden de bu dünyada yirmi otuz yılda yaptığın kötülük için sonsuza kadar yanmak mantıklı. Abi diyorum ya, burada bize verebilecekleri en büyük ceza idam veya müebbet. Sen sonsuzluktan bahsediyorsun. Sonsuzluk boyunca işkence görmene değecek kadar büyük bir günah yok ya. Yok yani. Ben isterim ayrı. Bana birisi bir kötülük yaptığında anasının terekesini görsün. Ama ben insanım. Allah olsaydım istemezdim muhtemelen. Hele bir de Allah'ın yarattığına sevgisi bir annenin evladına olan sevgisiyle kıyaslandığında annenin sevgisi bir damlayken Allah'ın yarattığına sevgisi bir okyanussa. Böyle anlatıyorlar ya.